Merhaba sevgili öğrenciler. 5. temamızdan devam ediyoruz. Geleceğin Senin Ellerinde konusuyla başlayalım. Sevgili öğrenciler, biliyoruz ki insanlar günlük hayatlarını sürdürebilmek için bir meslekte çalışmak durumundadırlar ve yaşamımızın büyük bir bölümünü bir meslekte sürdürdüğümüzü düşünürsek meslek seçiminin ne kadar önemli olduğunu görürüz. Ve geleceğimize yön veren en önemli kararlardan birisi aslında meslek seçimidir. Doğru meslek seçimi yapabilmek için önce kendimizi ve sonra da meslekleri tanımalıyız. Peki meslek seçimi yaparken nelere dikkat etmeliyiz? Bize uygun bir meslek olup olmadığına nasıl karar vermeliyiz? Bu süreçte izlememiz gereken yol nedir? Bu dersimizde bunları göreceğiz. Meslek seçiminde izlenmesi gereken aşamalar vardır. Öncelikle kendimizi tanımalıyız. Sonrasında meslekleri tanımalıyız ve meslek hakkında bilgi toplama sürecini başlatmalıyız ve topladığımız bilgileri değerlendirmeliyiz. Bu aşamaları izleyerek meslek seçiminde dikkat edilmesi gereken konular hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Peki ya meslek seçerken nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle seçeceğimiz meslek bizim ilgi ve yeteneklerimize uygun olmalı. Bu yüzden ilgi ve yeteneklerimizi tanımamız gerekiyor. Bunun dışında kişilik özelliklerimize göre de dikkat etmemiz gerekiyor. Mesleği tanımalıyız. Mesleğe olan talebi veya gelecekte mesleğin durumuna dikkat etmeliyiz. Mesleğin kişilik özelliklerimize uygun olup olmadığına bakmalıyız ve az önce söylediğimiz gibi mesleğin gelecekteki durumuna dikkat etmeliyiz sevgili öğrenciler. Peki ya geleceğin meslekleri neler? Sosyal medya uzmanlığı geleceğin meslekleri arasında gösteriliyor. Bu mesleği yapacak kişi etkileşimi, iletişimi iyi olmalı, yaratıcı, meraklı ve özgün olmalıdır. Beslenme uzmanlığı günümüzde ve gelecekte obezite ve beslenmeye bağlı olarak ortaya çıkan hastalıkların artacağı düşünülmekte. Bu mesleği seçecek olan kişilerin kolay iletişim kurması gerekmekte. Bunun dışında kimya ve biyolojiye de ilgisi olması gerekmektedir sevgili öğrenciler. Yazılım mühendisi ise matematiksel, yaratıcı, analitik düşünme yeteneklerinin olması gerekmekte. Havacılık ve uzay mühendisliği, havada seyreden her çeşit aracın tasarımı, proje çizimi, bakımı ve onarımı, işletmeleri konularında çalışır. Tıp mühendisi ise Sağlık alanında gerekli olan tanı, tedavi amacıyla kullanılan aygıtların geliştirilmesini hedefleyen bir mühendislik dalıdır aslında. Ve yapay zeka uzmanı ise bir canlı organizmadan yararlanmadan yapay araçlar ile oluşturulan, insan gibi hareketler yapan makineler geliştirmeyi amaçlar. Gelecekte teknolojinin gelişimine bağlı olarak birçok meslek ortaya çıkacaktır. İyi eğitim almış, kendini farklı alanlarda geliştirmiş, sosyal becerilere sahip olan bireyler bu değişime daha çabuk uyum sağlayacaktır sevgili öğrenciler. Bir sonraki konumuzdan devam etmek üzere, hoşça kalın.